Kızım bak.
Yaklaşma.
Sen yaklaşma kızım. Demek geldin. Annen de geldi mi?
Senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi? Annem hasta. Ölüm döşeğinde yatıyor. Senin idam kararını aldıktan sonra, seni bu halde gördükten sonra kalbin nasıl dayanabilirdi?
Kızım, bak isteyerek olmadı. Ben sadece ekmek ve senin ilaçların için, sizin için.
Sen bizim için bir şey yapmış olsaydın şu an burada olmazdın. Okula gidemiyorum ve çalışmak zorundayım. Evde bakmam gereken bir ailem var çünkü.
Kızım bak.
Hayır, gelme.
Ne olur, ne olur affet beni. Affettiğini söyle kızım, ne olursun.
Bir saat sonra öleceksin. Seni affetsem ne olacak?
Ne olur.
Affetsem yapmamış mı olacaksın?
Benim için dua et o zaman. <laughs> Dua et.
Senin için dua edemem. Hatta buradan çıktıktan sonra bir babam olduğunu unutarak yaşayacağım. Hayatım belki öyle düzene girer.
Kızım, Marim.
Gardiyan, ben çıkmak istiyorum.
Görüşme bitmiştir, kızımı götürebilirsin gardiyan. Hayattaki son bağım da koptu artık.